Yan lan. Yanmayan maytap yapmışlar. Elim yandı lan. Lan yansana lan. Birader yansana.
Gel aç.
Gel.
Dilek tut. Dilek tut Behçetçiğim.
Herkes de
Tamam, ötekini söndür oğlum.
Herkes de
Nice mutlu yaşlara kardeşim.
Kanka pasta var yani.
Şöyle yapalım da oğlum.
Direkt çıkar da.
Eyvallah kral.
Evet.
Adamım.
Hemen buradan.
Anne.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim.
Bıçağı getir bıçağı. Sinan bıçağı versene.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Komutanlara bak.
Vur oğlum.
Sağ olun komutanım.
Tokalaşmak yasak ama doğum günü kutlu olsun.
Komutanım yeni kolonya sürdüm.
Sen gel bakayım.
Çek ellerini, çek.
Oğlum düğün kameramanı gibi çek.
Böyle çek.